Piano Jewelry sunar. Ankaralısın. Devlet memurluğundan geliyorsun. Ankara'da yaşayan birçok ailenin de hayalidir bu memurluk.
Evet.
Yani işte girsin bir daireye, sigortası yatsın, kafası rahat olsun. Senin ailenin yaklaşımı da böyle miydi? Sen bırakırken dur ne yapıyorsun, memurluğu niye bırakıyorsun dediler mi?
İşin ilginç tarafı kimse bana niye bırakıyorsun demedi yani. Ben kendi kendime bıraktım. Bıraktıktan sonra sosyal medyada içerikleri profesyonel şekilde devam ettirmeye başladık. Şey yok yani, öncesi yok.
So-
Niye yaptın oğlum, nasıl girdin de zorla yaptı, soktuk da cartta curtta. Öyle muhabbet yok, direkt bıraktım ben ya.
Şimdi sosyal medya artık bir gelir kapısı oldu ama öncesinde böyle bir yaklaşım yoktu.
Evet. Evet.
Koskoca memurluk yakılır mı? Devlet dairesinde çalışmanın rahatlığını sosyal medyada bulamazsın yaklaşımı olmadı mı?
Yok olmadı ya.
İyi, güzel.
Baskın bir karakterim ya. O tarz şeyleri çok fazla kulak şey yapmam, asmam yani.
Bildiğimi okuyorum diyorsun yani.
Aynen öyle.
Peki memurken çok sıkıldığın için mi bu içerikleri üretmeye başladın, yoksa zaten ben böyle bir adamdım, millet izlemeye başladı mı diyorsun?
Ya biz, ya ben hayatımda hep eğlenceli bir adamdım. Yani ortam enerjisini, ortamdaki o rahatlığı aldıktan sonra her zaman eğlendirebilen bir adamdım. Bu videoları çekmeye başladığımızda da şey değil yani, biz hadi çekelim, fenomen olalım, film yapalım, o kafada çekmedim. Kendi kendime dalga geçerken bir anda kendiliğinden yürümeye başladı. E, bir zaman sonra iki bin on dörtte başladım çekmeye. iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı ciddi bir popülasyon olmaya başladı. O popülasyon da benim sosyal hayatımla iş hayatım arasında bir karşı, karşı, karışma olmaya başladı. Yani en basitinden işe gidiyorum sabah sekizde. Beraber Ankara'yı biliyorsun yani, soğuğunu, kışın.
Hmm.
Akşam otopark, şey, işe giderken otoparka gidiyorum, kart basıyorum. Bir tane oradan bir vatandaş yani bizden çalışan sabah köründe diyor ki hiç komik değilsin.
Peki
Daireye çıkıyorum şeye, masama. Üç kişi getirmiş çocuklarını. Çocuklar beni bekliyor tanışmak için falan. İş artık şeye döndü. Ee, sanki ben orada sırf laf olsun diye çalışıyormuşum da iş yapmıyormuşum algısı yaratmaya başladı. Kendi içimde de insanlar arasında yani Ömer nerede diyorlar, Ömer bir yerde video çekiyordur diyorlar mesela. Ondan sonra bıraktım.
kopukluk oldu. Ne, neydi görevin? Hangi dairedeydin?
Ben teknikerdim. Ee, Emlak Istimlak Daire Başkanlığı var. Orada çalışıyordum. Denetimciydik biz sahada.
Hı hı.
İnşaatlar üzerine. Yani genelde arazideydim. Görevim öyleydi.
Peki bu son dönemde bakıyorum da birçok fenomen Ankara'dan çıktı.
Evet.
Nedir bu Ankara'nın etkisi, komik mi yapıyor bizi? Olayımız nedir bizim Ankaralıların? Ben de Ankara'dan çıktım.
Vallahi ben şöyle düşünüyorum. Ee, şimdi bizim Ankara'yı biliyorsun. İç Anadolu, biraz İç Anadolu bölgesi. Ee, şimdi İstanbul gibi denizi yok, bir şey yok, sosyal aktivitesi yok, aktivitesi yok. Hepimiz mahalle çocuğuyuz aslında.
Evet.
Hepimiz mahallede büyüdük. Sabahlara kadar saklambaç oynayan bir tayfaydık biz ya da ya da sabahlara kadar parkta çekirdek kola yapan bir tayfaydık. İster istemez de o arkadaşlıklar, o ortamlar bize espri yapma yeteneğini bir hep, hep gülüyorduk yani saçma sapan. Onunla dalga geç, bununla dalga geç. Aslında sosyal medyada şu an yapılan şey biz ta on iki on üç yaşındayken yapıyorduk. Ben onu ona ayırıyorum. Çok fazla gideceğimiz yer yoktu ya. Hep mahallemizin içindeydik. Şimdiki gibi çocuklar her yere gidebiliyor. Ya da işte hep herkesin şikayetçi olduğu durum, tablettir, bilgisayar. Bizim öyle bir durumumuz yoktu. Bizim sadece safi muhabbetimiz vardı. Ben onu ona ayırıyorum. Yani İstanbul'da öyledir. Yani bizim jenerasyonda İstanbul'dakiler de öyledir muhtemelen ama gene İstanbul bir Ankara gibi değil. Denizi var, bir şeyi var. Yani bilmiyorum ama Ankara, ben Keçiörenliyim mesela. Biz yaratık gibiydik yani, anladın mı? Allah etmeye ya. Yani şaka çetemiz vardı ya. Vallahi bak ya, mahalle maçları olur ya, biz diğer mahalleye gider dalga geçmeye giderdik mesela mahallede çocuklarla. Biz öyle büyüdük Ankara'da. Ankara'nın da öyle bir yapısı var ama.
Yapacak bir şey olmamaktan insanlar birbirine sarıyor. Buradan da mizah çıkıyor değil mi sürekli?
Aynen öyle. Bence öyle ya. Bir de Ankara biliyorsun sen de orada yaşadın. Yani siyasi bir şey, bir donuk bir şehir.
Evet.
Ee, güzelliği güzeldir ama kötülüğü de nalettir yani. Ee, ondan dolayı ben ona yürüyorum ya.
Peki bu isim nereden geliyor? Naletbebe.
Vallahi Nalet Bebe'nin ismi hiçbir özelliği yok. Bu Vines döneminde zaten hepimiz Vine'dan çıktık şu an sosyal medyadaki çoğu insan.
Hı hı.
iki bin on dört yılında böyle sürekli günlük nick değiştiriyordum saçma sapan. Şey vardı ya, M S N adresleri dönemi vardı ya. Mesela kaç tane M S N adresin var senin?
Vallahi benim çok var ya. Bir on tane var.
Ben de sapık gibi ben de sürekli M S N adresi değiştirdim. Bu da Vine döneminde de ben öyle oldum yani. Her gün bir şey değiştiriyorum. yüz takipçim var ama her gün bir şey değiştiriyorum kafama göre. Bir gün Naletbebe diye attım. Orada da birkaç videom tuttu. Ondan sonra değiştirmek istemedim. Yani onun sıkıntılarını da çekiyorum. İlk başlarda evet.
İsim...
Yani annem falan çok, annemle falan dalga geçmişler. Naletli oğlum falan filan diye. O da üzülmüş. Kur'an günlerine falan gidiyorlardı falan. Böyle tadı kaçmış. Oğlum şunu değiştirek falan. Yaşandı, kötülükler oldu ya. Buralara kolay gelmedi ya Mennan. Bir kulağımızın arkası kaldı Mennan. <laughs>
<laughs> Peki bu Vine'la başlayan süreç zamanla önce Instagram'da daha kaliteli içeriklere derken mizah seviyesi yükseldi, kurgulu videolar, eş dost, sonra sinema filmi yaptın.
Evet. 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 Evet.
Bu filmi tam yaptım, pandemi girdi.
Evet.
Nedir? Oradan aldığın, istediğin beklentiyi alabildin mi?
Ya şöyle ya, dört beş tane sinema filminde oy-, oynadım. İkisi başrol. Ee, oradan gördüğüm tecrübelerden yola çıkaraktan mesela bir sinema filmi çıkarken takvim çok önemli. Ee, Şubat mı olsun, Aralık mı olsun, Ocak mı olsun. İşte Şubat'ta okullar tatil olur. İnsanlar vizyona gelebilir falan diye. Bu tarz şeyler, düşünceler bizim filmde de oldu. Ee, bir filmde belirlenen bir tarihte olmaması gereken her şey benim filmimde yaşandı. Yani Elazığ depremi, bir, ön-, bir hafta öncesinde Elazığ depremi, sonrasında Van'da çığ düştü, otuz üç kişi şehit oldu. Abi üstüne pandemi geldi. Ama olmaması gereken her şey yaşandı bu filmde.
Hmm.
İster istemez biz de istediğimizi alamadık yani.
Peki var mı yeniden yazdığın, yeniden yapacağım dediğin şeyler?
Ya biz de biz hep yazıyoruz.
Hmm.
Yani yazma bizim için bir hastalık gibi. Biz sürekli yazıyoruz. Ama şu dönem çok yazılacak, yani yazdığını bir yerlere dökebileceğim bir dönem değil. Yarın ne olacağı belli değil. Ama ufak tefek şeylerimiz var. Yeni projeler var.
İyi hadi bakalım.
Var ya.
Devam ediyorum o zaman diğer soruyu.
Peki bir şey söyleyeyim. Bu masa bana bir ciddiyet getirdi.
Heh. Evet abi, seni şu an çok ciddi görüyoruz ama
Ciddi olmak durumunda mıyım yoksa zaman zaman kendimi açabilir miyim?
istediğin ya istediğin gibi yani
Yani sanki yani böyle rahat hareketler yapınca da dışlanacakmış gibi hissediyorum şu an kendimi burada.
<laughs> masayı sevmedim diyebilir misin?
Ted- Masa sevmiyorum ya.
<laughs> Ya şöyle, şimdi YouTube'da genelde biliyorsun çok daha basit konsepte aşağılamak için ya da çok kolay olduğunu söylediğim için değil ama evet YouTube'daki çoğu içerik iki sandalye bir masa.
Bu masayı sevmedim de masa sevmiyorum yani. Evet Mennan.
Bizimki de yine iki sandalye bir masa da biraz fazla şey var herhalde. Abarttık mı bunu?
Yo güzel ya.
Değil mi? Sana
Güzel bardak falan. İlk defa bundan su içiyor mesela.
<laughs> yarasın diyelim o zaman. <laughs> Yani şey mi? E, suyu emcikleme mi diyoruz buna?
Suyu emcikleme diyoruz bunu ya.
Suyu ben de emcikleyebilir miyim?
Sen de emcikleyebilirsin. Kalitesini daha iyi anlayacaksın mesela. Ben bu suyun hangi damacandan geldiğini biliyorum şu an.
<laughs> Çeşme suyu desek öyle masa göründüğü gibi de değil.
Yok değil. Değil değil.
Değil değil mi?
Güzel.
Peki şimdi gözlemcisin. Böyle baktığın bir şeyden hemen mizah çıkarıyorsun.
Evet. Evet.
Bir kere ben Cem Yılmaz'ın bir videosunda görmüştüm. Bir kelime veriyorlardı, o kelimeyle ilgili espri yapıyordu.
Evet.
Sen bunu yapabilir misin?
Ben onu şu an yapamam.
Mesela sana diksiyon desem buradan bir mizah malzemesi çıkarır mısın?
Çıkarırım ama burada yapamam şu an ya.
<laughs> Niye?
Ne bileyim. Şu an hiç o durumda gelmedim buraya.
E, diksiyon sana neyi çağrıştırıyor? Şimdi
Ya benimle hiç alakası olmayan bir şey bir kere diksiyon.
ben sana söyleyeyim mi açıkçası?
Ya ben şu an mesela güzel konuşmaya çalışıyorum ama Allah canım alıyor şu an. Bildiğin gibi değil yani. Ben şu an var ya seçerek senin karşına seçerek konuşacağım diye altıma sıçacağım burada yani, anladın mı?
Bir şey değil mi? <laughs> Çok sert yorumlar gelecek sana.
Ya diksiyon benim için yok.
Çünkü benim kanalın izleyicisi çok sert abi. Normalde benim sert olmam lazım. Diksiyon incelemesi vesaire yapıyorum.
Evet.
Abi şive var. Yoğun bir Ankara şivesi var.
Abi bizde şi- şive var. Şi-
Ben alışığım da benim izleyici Ankara şivesine pek alışık değil.
Ya Ankara mesela, Ankara.
<laughs> Ankara.
Ankara diyorlar ya. O diksiyonlar Ankara. Ama yani benim çıkış noktam da bu, anladım ya. Sonuçta Ankara şive yapmıyorum aslında. Bu benim normal konuşmam.
Biliyorum. Hı hı.
Ya şu an düzgün konuşmaya çalışıyorum ama e, bıraktığın zaman bazen dediğimi anlayamayabilirsin. E, ama ben bu şekilde çıktım. Benim bu saatten sonra kendimi e, inanılmaz bir diksiyon, sanki bir İstanbul beyefendisi havasına sokmam e, bana bir şey katmaz. Benim kitlemin bana diyeceğini söylüyorum. Ömer'in götü kalktı.
<laughs> Güzel konuşmak.
Güzel konuşmaya başlayınca yani bizim kitle de bunu seviyor. E, düzgün konuşma, diksiyon bence ayrı bir dal, e, bir meziyet. Yani herkes düzgün konuşamaz. Herkes de düzgün konuşmak durumunda değil.
Değil tabii ki. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Yalnız ben güzel konuşuyorum ha, fark ettin mi?
Evet sevdim.
Evet, okey.
Benimki bozulmasın da.
Yok seni bozmam ya.
<laughs> Ondan sonra bizi ekmeğimizden etme.
Ya arada ben de çok takılmazsan bozulmazsın.
<laughs> Yok. <laughs> Bu sondu. Peki.
Ayıp ediyorsun ya.
<laughs>
Mennan yani. <laughs>
Abi ne yapalım, ekmeğimizden mi olalım?
Doğru, doğru.
Peki hep böyle komik misin? Hiç böyle çok depresif olduğun, kimseyle konuşmak istemediğin ya da insanların da moralini bozduğun dönemler oluyor mu?
Öyleyim zaten.
Hadi canım.
Tabii. Yani şöyleyim. Ya bizim yaptığımız iş biraz da kafayla alakalı bir iş. Tamam, bir, ben mesela çok yoruluyorum diyorum. Ee, ortamda biri varsa sanki diyor ki lan taş mı taşıdın? Abi taş taşımadım da zihinsel olarak ciddi bir yorgunluk var.
Evet.
Ya ben sabah uyandığım zaman yarın ne çekeceğim, ertesi gün ne çekeceğim, YouTube'da şu var, ona ne çekeceğim, buna ne çekeceğim. Sürekli bir e, içerik üretme durumu var. Ve de içerik üretirken de karşı tarafa beğendirme durumu var.
Hmm.
Yani yaşadığımız memleket demiyor, dünyada kimse kimseyi memnun edemezken sen birilerini memnun etmeye çalışıyorsun. Ve bu da çok ince bir psikoloji. Yani video atıyorsun, sıkıntılı yorum geliyor. Bir şey yapıyorsun, onlara çok aldanmamak gerekiyor. Yani zaman içinde biz bunları açtık ama ister istemez de oraları takip etmen gerekiyor. Yani vatandaşın yorumu, mesajı, cartı, curtu bunlar önemli ki senin ne yolda ilerlediğin ya da yaptığın içeriğin iyi mi kötü mü onu sen oradan belirliyorsun. Toplumdan belirliyorsun. O nedenle genelde de şöyle bir şey var. Komedi, komedi yapan insanlar agresif olur diye. Yani hep sürekli bizden bir komedi bekleniliyor. Ya bir yere gidiyorsun, ciddi bir ortam, herkes ciddi konuşurken senden şaka bekliyorlar. Ya sen de o an, o an o ortama empoze olmuşsun. Sen de o ciddiyeti barındırırken senden şaka bekliyorlar. Yani bazen bunlar sinir bozucu olabiliyor. Ama gün içerisinde şeyimdir yani, çok kendi halimde düz bir adamımdır. Bulunduğum ortamda güzel bir enerji yakalarsam, biraz enerjiyle çalışıyorum ben. Yani karşı ikili iletişim enerjisi. O zaman yaparım yani. İndirir kaldırırım ortamı ama enerjimin olması lazım.
Eyvallah. Devam ediyorum o zaman diğer soru.
Hadi bakalım.
Para üzerine çok fazla skecim var. Bazen böyle bir müteahhiti canlandırıyorsun. Bazen yalancı galeri, bazen işte demir alıp satan iş adamı.
Evet. Evet.
Yani skeçlerin temelinde para var. Bunu da senin izleyicilerin seviyor.
Para bu. Evet.
Paranın mizahı nedir? Para çok önemli mi bu hayatta gerçekten?
Değil mi sence?
Ben bilmem.
Niye bilmiyorsun ya? Benim.
Bilmiyorum, biz yaptığımız işleri genelde görüyorsun ya, para eden işler pek yapamıyoruz.
Ama para hayatımız içinde önemli bir yer tutmuyor mu?
Önemli. Önemli ama bu kadar insanlar parayla ilgili mizaha niye bu kadar çok reaksiyon veriyorlar?
Şimdi bizim aslında şeyimizde, e, skeçlerimizde genelde hep mesela Ayı Selim diye bir karakter var.
Hı hı.
Ayı Selim parayı sonradan bulmuş, hayvan gibi harcayan bir tip. Yani yeri geldiği zaman garibanı ezen bir tip. İnsanlar e, çok saçma şekilde bu tarz karakterleri seviyorlar.
Hayatımızda çok olduğu için mi böyle karakterler acaba? Birini mi aklımıza getiriyor?
Hayatım bak mesela zengin zengin bir zümre var mesela. Benim Ayı Selim karakterini çok seviyor.
Hı hı.
Niye seviyor? Çünkü kendinden bir şey yakalıyor.
Kendine bir şeyler mi görüyor?
Yani adam ayı değil ama adam şimdi binmiş sıfır beş buçuk milyonluk arabaya biniyor. Atıyorum.
E, çevre ne diyor? Aa, almışsın beş buçukluğu biniyorsun falan filan. Şimdi o beş buçuk milyonluk arabanın sahibi bunlara şey diyemiyor. Size ne lan, param var biniyorum. Bunu diyemiyor.
Ama ayı Selim diyor.
Ayı Selim diyor, diyor, diyor. Ay, Ayı Selim onu o videoda diyor. Deyince de adam diyor ki oh lan ben işte diyor. Yani e, her karakterin, parayla olan her karakterin içinde mesela demirci muhabbeti yapıyorum. Demirci Akif diye bir karakter var mesela. Demir alıyor satıyor. E bir dünya Türkiye'de bu demir işiyle ilgilenen adamlar var. İş adamları var vesaire. Onlar onu seviyor. Aslında hep iş yapılan meslek hikayeleri içinde para olduğu için insanlar da parayı sevdiği için biraz hoşuna gidiyor. E ben de parayı seviyorum. Ya parayı sevmem diyen adam yalan söylüyor. Ya bu dünya parayla dönüyor abi.
<laughs> Her şeyi çözer mi peki para?
Para her şeyi çözmez ama çözmeye yardımcı olur. Yani kambur olmazsın.
Doğru.
Yani keşke dünyamızda herkesin parası olsa da kimse kimse gebe ve kambur kalmasa. Ve hele ki bu sektörde ya da bu dünyada, bu standartlarda yaşarken e, paran olması gerekiyor. Paran olmazsa kambur kalırsın. Ben sosyal medyaya başladığımda memurdum. Allah'a şükür cebimde param vardı mesela. Şimdi çocuklar fenomen olmak istiyor. Bana her zaman soruyor, fenomen nasıl olur? Fenomen olurum diye bir şey yok. E çıkarsın, bir yerlerini açarsın, bir hafta seni konuşurlar, kaybolursun. Şimdi altı senede devam eden bir Naletbebe diye bir tip var. E şimdi bunun çıkışında para yoktu ama.
Doğru.
Ben kendi halimde, o hali vakti yerinde eşim çalışıyordu, kendim çalışıyordum. Evimizi almıştık, kredimiz vardı, arabamız vardı. Ben o şekilde yürürken bu fenomenlik dalgası yürümeye başladı. Çünkü benim hiç fenomenlikten bir parasal anlamda beklentim yoktu. O nedenle nereye geldim ya? Ne anlatıyordum ben?
<laughs> Abi şeyi anlatıyorsun. Şimdi ben şunu sorayım, oradan bağlayalım.
Ben niye buraya girdim ya?
E, bilmiyorum, biraz duygusallaştım. Konsept herhalde biraz seni
Şu mor ışık beni çok etkiliyor biliyor musun?
<laughs> içini dökesin geldi mi?
Evet. Hayır hayır şunu diyordum.
Anlat.
Yani bu işte e, yaparken de paran olması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer ki Naletbebe işte iki bin on dörtte çıktı, şu an iki bin yirmi birdeyiz. Parasız bir adam olsaydım bu an bu seviyelere gelebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü hep birilerine kambur ve gebe olacaktım.
Hı.
Ben Allah'a şükür hiç kimse kambur ve gebe olmadan hep burnumun dikine bildiğim işi yaparak bu duruma geldim. O yüzden para lazım.
Eyvallah. Peki bu profesyonel yaklaşım üretimini nasıl etkiliyor? Önceden gerçekten güldüğün, komik gelen şeyleri paylaşıyordun, etkileşim.
Evet.
Sonra bir anda paraya dönmeye başladı ya.
Evet.
O seni yavaşlattı mı? Ya da yaparken bundan daha çok kazanırım diye düşünerek mi yapıyorsun? Nasıl etkiledi profesyonel yaklaşımını?
Ya bundan daha çok kazanan diye bir şey yok aslında. Ya kurumsal firmalarla çalışıyoruz.
Hı hı.
E, ama nedir? E, bir videonun içine reklam soktuğun zaman e, insanlar bundan rahatsız oluyor. Ama ben bunu insanlara sürekli yapmadığım için e, insanlar bundan artık rahatsız olduğu bir durumu yok. E, kimi insanlar var ya, kimi fenomenler var, influencerlar var. Bunları her zaman söylüyorum. Adam otuz gün içerik paylaşıyor, otuzda otuz reklam atıyor. Ya da bir günde otuz tane story paylaşıyor. Benim öyle bir dünyam yok.
Hı hı.
Ben ayda iki iş yaparım, iyi paraya iş yaparım, benim olayım biter. Yani o nedenle o şeyde olduğum için o standartta Takipçi de ya da hiç öyle bir düşüncem yok. Kafama göre aslında iki bin on beşte ne atıyorsam şimdi onu atıyorum. Ha, içeriklerim değişiyor. İnsanlar diyor ki abi içeriklerim değişti. Abi dünya değişiyor. Yani iki bin on dörtteki Ömer'le iki bin yirmi bir arasındaki Ömer arasında dağlar kadar fark var. Ki kişisel olarak hepimiz için her yıl birbirimiz değişiyoruz yani. Onlar oluyor. Başka da çok bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Gündeme ayak uydurmaya çalışıyoruz yani.
Peki senin mizahında bir mesaj var mı? Sadece güldüreyim derdinde misin yoksa şunları da değiştirmek istiyorum, insanların zihnindeki bazı şeyleri harekete geçirmek istiyorum dediğin bir şey var mı?
Var. En çok sevildiğim nokta küfür etmemem. Videolarda küfür etmemem. Bu bir kıstas değil. Ben bunu ilk çıktığım zaman sosyal medyada iki bin on dört iki bin on beş yılında başladığımda bir küfür furyası vardı.
Evet.
Herkes ağzından geldiği kadar küfür edebiliyordu. Yani evet evet o ona koyuyor, o oradan çıkarıp ona koyuyor.
Ona gülüyorduk televizyonda duymadığımız için.
Yani herkes birbirine koyuyordu yani o dönemde. Biz koymadan yürüyenlerdeniz. Ee, ve de bu süreç boyunca hiçbir şekilde sağ, sol, siyaset, din, dil, ırk bu konulara girmeden sadece şey yapmaya çalışıyorum. Komedi yapmaya çalışıyorum. Kadın erkek ilişkisinde iki, iki ilişkinin ortadan çıkacak mizahı göstermeye çalışıyorum. Ee, aslında ki buradaki mesajım da insanlar gülsün. Ya çok sıkıntılı bir platformda aslında da iş yapıyoruz yani.
Hı hı.
Küfür yok, birilerine bir şey çakmıyorsun, birilerine bir şey yapmıyorsun, laf söylemiyorsun, kimseyle spekülasyonuna girmiyorsun, kavgan yok, sadece mizah yapmaya çalışıyorum. Bu benim için çok zor. E, zorlanıyorum ama insanlar da her zaman bunu söylüyorum. Kimseyle kavga etmeyin. Yani bir Beşiktaş Galatasaray kavgası benim dünyamda yok mesela. Ya da bir siyaset kavgası benim dünyamda yok.
Hı hı.
Ben o muhabbetten olduğum masalarda hiçbir zaman oturmadım.
Eyvallah.
E şu anda olduğu zaman hep uzaklaşıyorum. Sosyal medyada bunu hep arkadaşlara söylüyorum ya. Ölümlü dünya. Yarına garantimiz yok. Ne olmuş yani? İki Beşiktaş kazanmış ne olmuş? Onlara giriyor, gidiyor para. Sen orada deliriyorsun. E, bilmiyorum. Benim dünyam o. Bunu da insanlara anlatıyorum.
Peki diğer soru.
Evet.
Yapmayı en sevmediğin iş hangisi? Yaptıkların arasında.
Spor yapmak.
<laughs> Niye?
Sevmiyorum abi ya.
Mecbur mu hissediyorsun peki yapmaya yoksa
E mecbur istedim. Sağlıklı yaşamak için spor yapmıyorum da gerçi. En son iki sene önce yaptım spor.
<laughs> bayağı sevmiyormuşsun?
Sevmiyorum, nefret ediyorum. Ev toplamayı sevmem.
Hı hı.
Rahat olmayı seviyorum ya. Yani şu çorabı atmışım iki gün orada durmuş. Dursun ya. Üçüncü gün alınır yani. Yani hemen attım diye alacağım diye bir kaydı yok ki. Yani üçüncü gün hemen alınca da bana madalya takmıyorlar. Ne bileyim, biraz rahatım. O yüzden böyle sorumluluk yüklenen, zoraki yapılması gereken işleri yapmayı hiç sevmiyorum.
Eyvallah. Bir de bir şarkı söylemiştin.
Evet.
Söyleyebiliyor musun? Yoksa orada bir oynama var mı seste? Güzeldi çünkü.
Yok ya. Yok söylerim şarkı da. Ben onu o film, bizim filmdeki bir şeydi o. Adını sen söyle. Bir sahnenin gerekliliği, gerekliliği için yapılmış bir şeydi o. Benim öyle bir şeyim yok ya. Söylemem. O sanatçı var abi, şarkıcı var. Onlar söylesin ya. Bizim memleket abi bizim memleketin en kötü şeyi ne biliyor musun?
Çünkü çoğu fenomen yaptı yani. Bir...
Herkes her şeyi yapmak istiyor ya.
Hmm.
Ya bırak herkes bildiğini yapsın.
Yani kuru yemişçi kontur satmaya başladı. Kontur telefoncular kapandı. Yani herkes her şeyi yapmaya başlıyor abi. Yapma ya. Ya kuru yemişçi kuru yemişini satsın, konturcu konturunu satsın. Bizde de öyle. Ben neyle çıkmışım? Komediyle. Ya komedi yap. Bırak şarkıcı, şarkı bir dünya güzel söyleyen adam var, o söylesin. Ya ben kendim bazen duygularım, dıngırdatıyorum, bir şeyler söylüyorum. Ama o profesyonel anlamda değil. Çünkü biz sosyal medyada, Instagram'da insanlar hayatımızı paylaşıyoruz günlük storylerde. İnsanlar onu izliyor. Ondan hoşlanıyor. Ben mesela bir gün böyle story atmadığım zaman bana binlerce mesaj geliyor, neredesin diye. Yani o, o anlarda, spontane anlarda söylediğim şeyler. Öyle herkesin yaptığı meslek grubuna, grubunda gözüm yok yani.
Eyvallah. O zaman senden son bir şey isteyeceğim.
Ama mesela o son yapılan şarkılarda görüyorum mesela. TikToker'lar şarkı yapıyor sosyal medyada. Leş. İsimlerini zikretmeyeyim şimdi. İsimlerini zikretince kendilerini bir şey zannediyorlar. Sonra sanki laf etmişim gibi ama bok gibi yani şarkı, anladın mı? Ya bok gibi abi. Ezel mesela, Ezel sesinde bir ince bir şey var ya, bir elektronik gibi.
Evet. Hı hı.
Tam o adam onu yapıyor. Ezel yani, anladın mı? Sen Ezel'in üstüne konuşamazsın.
Hı hı. Sözü var.
Herkes he. Bakıyorum abi herkes Ezel gibi o, o arkada o elektro sesle saçma sapan pislik şeyler ya.
O zaman bir de senden tekerleme okumanı isteyeceğim.
Niye?
Öyle. Bu kanalın raconu.
Vallahi.
Hı hı.
Ne tekerleyeceğim?
Çok kısa. Bir mor vampir. Üç kelime. Ama hızlı hızlı ve çok fazla. Tek nefeste söyleyebildiğin kadar. Bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir gibi.
Ya o kadar güzel güzel konuştuk burada.
Ya, <laughs> ya.
Yani kendimizi iyi kötü ifade etmeye çalıştık. Yani sonunda mor vampir, von vampir, pampir mesela. Yani bu muhabbette bu işin sonlandırılması Mennan beni birazcık açıkçası üstü, üstü. Yani e, teşekkür ederim.
O zaman kadehimi sana kaldırıyorum.
Ne bir mor vampir mi?
Hı hı.
Konuşamıyorum ki. Bir mor vampir.
Ama hızlı, yavaş değil.
Bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir.
<laughs> Bak bundan güzel malzeme çıktı işte. Devam.
Daha devam mı edeceğim?
<laughs> Devam.
Kaç dakika boyunca?
Yapabildiğin kadar. Yapamadığın kadar ya da.
Allah Allah. Bu konsept çok ilginçmiş Mennan.
Evet, bunu değerlendirebilirsin bak.
Bu konsepti biraz da düşünebilirsin sen de. <laughs>
<laughs>
Bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Üzme beni ya. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok güzel, keyifli sohbet ettik. Vallahi yine açtın kendini.
Evet.
Ben bu kadar bize döküleceğini tahmin etmiyordum.
Vallahi bu ortamda iyi döküldüm.
Evet, sevdim.
Çok egzotik bir ortam. Sen bekardın.
Hı hı.
Güzel bak, burada güzel bir akşam yemeği olur ha. Bir kız arkadaşıyla falan.
Kameraların kapalı olduğu bir gün.
Kameranın kapalı olduğunda falan güzel etkileyici de konuşmanla, bu oturuşunla ya bir kadını rahatlıkla etkileyebilirsin Mennan.
<laughs> Öyle mi?
Evet, ortam çok şey yani. Yani erkek olmasam falan diyor.
Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Gideyim mi?
Piyano Jewelry sundu.